Evet arkadaşlar, Finansçı Baba YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir halka arz analiz videosuyla karşınızdayız. Bülbüloğlu Vinç Sanayi ve Ticaret A Ş'nin halka arzına S P K bu hafta onay verdi. iki bin yirmi üçe de arkadaşlar S P K hızlı bir giriş yapmış oldu. Yine çok değerli bir şirket karşımızda. Gelin hep birlikte detaylarını inceleyelim. Ekranda bir S P K uyarı metnimiz var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Bülbüloğlu Vinç Sanayi'nin arkadaşlar satış fiyatı otuz bir T L olarak belirlenmiş. Arz büyüklüğü üç yüz elli altı milyon beş yüz bin, yani Yıldız Pazar'da işlem görecek. Dağıtım yöntemi arkadaşlar oransal oldu. Tera Yatırım e, halka arza önderlik edecek. İşlem kodu B V S A N olarak belirlenmiş. Talep toplamada farklı bir durum var. Yine tüm gün boyunca olacak arkadaşlar. Bir saat sınırlaması yok. Ancak Perşembe, Cuma ve Pazartesi, yani üç günü bu şekilde yaymışlar. Ben ilk defa böyle bir halka arzı hafta sonu arası girdiğini görüyorum. E, bu şekilde belirlenmiş. Lot sayısı on bir milyon beş yüz bin adet olarak belirlenmiş. Bu da düşük lot sayısı demek, zaten kapış kapış gideceği anlamına da biraz geliyor. Halka açık, açıklık oranı yüzde otuz nokta elli dokuz olarak belirlenmiş. Bu da tam bizim e, Finansçı Baba kriterlerinin karşılayan bir rakam, yüzde otuz. Belirli kurumlardan halka arza katılabiliyorsunuz. Bir sonraki yansıda listesini göreceksiniz. T bir T iki kullanılamıyor ancak e, teminat gösterebiliyorsunuz arkadaşlar. BIST otuz teminatı kabul ediyor. Katılım endeksi kriterlerini karşılamıyor. Bu konuyla ilgili herhangi bir bildirimde bulunmamışlar. O nedenle biz katılım endeksi kriterlerini karşılamıyor olarak e, kabul ettik arkadaşlar. Herhangi bir yerde de bu konuyla ilgili bir açıklama yok. Halka arza katılabileceğiniz kurumların listesi ekranda. Yine burada Ak Yatırım gelmiş e, ama bazı şirketler çıkmış. Yine Yapı Kredi göremiyorum. E, bazı şirketler yok. Arkadaşlar buradan e, kurumlarınızı takip edebilirsiniz. S P K halka arz ilanına şöyle baktığımızda Bülbüloğlu Vinç Sanayi ve Ticaret A Ş'nin bedelli sermaye artırımı yedi milyon altı yüz bin adet sermaye artırımı oluyor. Mevcut pay satışta üç milyon dokuz yüz bin adet. Yani burada aslan payı şirkete gidiyor. yüz yirmi milyon dokuz yüz bin liralık kısımda ortaklara şeklinde ayrılmış. Yani keşke bu rakam da şirkete kalsaydı diyoruz. Şirket hakkında kısmına şöyle baktığımızda buradaki veriler arkadaşlar otuz sıfır dokuz iki bin yirmi iki, yani üçüncü çeyrek bitişi itibariyle verilen rakamlar. yüz altmış üç beyaz yakalı, iki yüz elli dört mavi yakalı, toplamda dört yüz on yedi personelle hizmet veriyor. Burada şirket yurt içi ve yurt dışı özel ve kamu kuruluşları mühendislik projelendirme şeklinde yazılmış. Yani yurt dışında da arkadaşlar faaliyetlerini yürütüyorlar.
E, arttırarak gidiyorlar. Yani onu birazdan söyleyeceğiz. E, neymiş? Mühendislik ve projelendirme, anahtar teslim, her türlü vinç imalatları, her türlü çelik konstrüksiyon imalatı, satış pazarlama, üretim faaliyetleri, saha tip ve özel test hizmetleri gibi. Yani, e, bu alanda çelikle birlikte, e, kendilerini ekstra, e, bir firma daha kuraraktan bünyelerinde bir firma daha var. E, bu konuda arkadaşlar gerçekten, e, ileri seviyedeler. Hatta Türkiye'de birinci olduklarını, e, izahnamede belirtmişler. Burada yine bilgisayar destekli tasarım yapılıyor. Kendileri yapıyorlar bunların hepsini. E, imalatlarını ve bilgisayar teknolojisinden yararlanıyorlar. Tüm tasarımlar şirkete ait. Şirket aynı zamanda da bir Ar-Ge merkezi olarak faaliyetlerini yürütüyor. Yani bu noktada Ar-Ge merkezi teşviklerinin arkadaşlar hepsini alıyorlar. E, bu bizim için gerçekten çok değerli bir, e, paragraftaki satır olarak, e, karşımıza çıkıyor. Benim için Ar-Ge demek, e, yani, e, vazgeçilmez bir husus şirket seçiminde. Burada da halka arzda böyle bir şey görmüş olmak beni mutlu etti arkadaşlar. Yine Ankara Sincan'da arkadaşlar otuz sekiz bin dokuz yüz otuz altı metrekarelik bir açık alan üzerinde kurulu bir tane aktif fabrikadan oluşan yönetim ofislerinde yer aldığı, dünyanın dört kıtasında doksan ülkeye ihracat faaliyetlerini yürüten bir sanayi kuruluşu olarak varlık göstermektedir şeklinde yazılmış. doksan ülkeye ihracat gerçekten arkadaşlar çok değerli. Şimdi bağlı ortaklığa baktığımız zaman, e, içerisinde Bülbüloğlu Çelik Endüstriyel Sanayi ve Ticaret A Ş şeklinde yüzde seksen beşinin, e, ortaklık oranı olduğu, yüzde seksen beş olduğu bir, e, şirket daha var bünyelerinde. İleride belki de, e, bu B M S'de olduğu gibi, B M S'nin biliyorsunuz, e, farklı farklı şirketlere halka arz oldu. Belki de ileride bununla ilgili de bir hikaye yaratılabilir. Yine Bülbüloğlu Çelik, e, sanayinin altında Bülbüloğlu Kongre Turizmi ve Otel İnşaat, e, kısmı var. E, Holiday Inn otelleri belki duymuşsunuzdur. Ankara'daki, e, bunlara ait. yüzde yetmiş beş oranında da arkadaşlar, e, bunun dolaylı ortaklığı var. Diğer kısım, e, şey, e, yurt dışından alınan, e, franchising şeklinde işletiliyor. Ar-Ge ka-, kı-, kapsamı kısmında şundaki ba-, bahsettiğimiz paragrafa tekrar dönelim. yirmi iki Ar-Ge araştırmacı, dokuz Ar-Ge teknisyeni ve bir Ar-Ge destek personeli, toplam otuz iki personel bulunuyor Ar-Ge kısmında. Ekstradan da, e, Üniversite Sanayi İşbirliği çerçevesinde Orta Doğu Teknik Üniversitesi öğretim üyeleriyle çalışmıştır. T O B Üniversitesi ile öğretim üyeleriyle çalışmaya, çalışmalarına devam etmektedir. E, bu noktada arkadaşlar Ben dediğim gibi Ar-Ge yapan şirketi ki hele ki Orta Doğu ve T O B Üniversitesi gibi, e, önde gelen üniversitelerle işbirliği yapıyor. Ben önlerinin açık olduğunu değerlendiriyorum. Şimdi şirket hakkında kısmında, e, iki tane, e, hikaye var arkadaşlar. Burada bakın tahmini tamamlanma yılı iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş olan iki tane, e, fabrika kurulumu var. Bir tanesi şurada gördüğünüz gibi bakın, e, arsa tahsisi yapılmış, inşaat ruhsatı alınmış, inşaat faaliyetlerine bas-, başlanmıştır şeklinde. E, burada K D V'den muaf arkadaşlar bu arada burası da. Diğeri de daha başlamadı, arsa tahsisi yapılmış. Bunun da fabrika binası yatırım için güncel teşvikler ve sair dış kaynak alternatifleri değerlendirilecektir şey, şeklinde bir açıklama yapılmış. Burada Ankara Sanayi, Sanayi Odası birinci bölgede kırk bin metrekare, Başkent Organize Sanayi'deki otuz yedi bin iki yüz doksan dört metrekare iki tane arkadaşlar fabrika kurulacak. Bir tanesinin başladı, diğeri başlamadı. Onun da tamamlanma yüzdesi gördüğünüz gibi yüzde on, e, diğerinde yüzde seksen beş ödemesi yapılmış. Gayet, e, işler yolunda. Halka arzdan gelen gelirlerle arkadaşlar bu kısımlar hızlandırılacak. Bunların içlerine makineler alınacak vesaire. Zaten hikayeyi biliyorsunuz. Bilanço incelemesine şöyle baktığımda duran varlıklardaki artış, e, göze hoş geliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Toplam varlıklarla keza aynı şekilde bakın iki bin on dokuzdan bu yana, e, beşe katlamış. beşi geçmiş, yani altıya geçiyor. Kısa vadeli yüküm, yükümlülüklerde tabi büyümeyle orantılı olarak aynı orantıda artmış. Bu kısım tabi bu kadar, e, hızlı büyümenin içerisinde bu borcu biraz olağan karşılamak gerekiyor diye düşünüyorum. Uzun vadeli yükümlülüklere baktığım zaman gayet stabil. Net dönem karı burada kırk iki milyon olarak belirlenmiş. Yani üçüncü çeyrek itibariyle. E, geçtiğimiz yıllara baktığınız zaman arkadaşlar ciddi bir artış hızı dikkat çekiyor. E, ilerleyen, yani şu anda yüzde yedi kar marjıyla falan çalışıyorlar. E, ilerleyen zamanlarda bu emtialardaki har-, e, fiyatların oynaklığının düşmesiyle, e, kar marjlarının da artacağını, artacağını değerlendiriyorum. Bilanço incelemesinde şurada yurt içi ve yurt dışı satışları, e, göstermek istedim. Gördüğünüz gibi yurt dışı satışlarda pandeminin etkisiyle öncesinde seksen sekiz milyon civarında olan rakam pandemiden sonra, e, yine havacılık sektörü gibi değerlendirelim. Bakın şurada çok ciddi düşüşler yaşamış ama tekrar iki bin yirmi ikide artık, e, iki bin on dokuz seviyelerine geçmiş oldu. Tekrar eski günlerine dönüyor diyebiliriz. Yurt, yurt içi satışlar zaten ciddi oranda artıyor. Ee, burada ben herhangi bir sıkıntı görmedim arkadaşlar. Kısa vadeli yükümlülüklerle ilgili de bakın o kadar yükseğin olmasının sebebinde ticari borçlardaki ve ertelenmiş gelirlerdeki artışın nedeni iş hacminin artışı ve emtia fiyatlarındaki artıştır şeklinde belirlenmiş. Şirketin izahname tarihine itibaren on iki aylık bir dönem için yeterli işletme sermayesi bulunuyor arkadaşlar. Halka arzdan elde edilen gelirin kullanımı yerine baktığımızda yüzde kırkı Mevcut durumda şirkete tahsis yapılmış inşaat ruhsatı alınmış bulunan Ankara Başkent Organize Sanayi Bölgesi'ndeki e, az önce bahsettiğimiz otuz yedi bin iki yüz doksan dört metrekarelik arsa üzerine inşaat fa-, faaliyetlerine başlamış olan fabrika binasının inşaat maliyetlerinin karşılanmasında, yani az önceki gösterdiğimiz kısımda yüzde otuzu, e, burada öngörülen makine ve teçhizat alımlarında, kalan yüzde otuzu da, e, şirket faaliyetleriyle ilgili işletme sermayesinde kullanılacakmış. Yani, e, dağılım gayet iyi arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani şirket, e, sağa sola para da kaçırdığı yok. Hepsinin gideceği yer belli. E, o konuda içim rahat yani. Tahsisat oranlarına şöyle baktığımda burada da yüzde elli üçlük kısım, yani büyük oran yurt içi bireysel yatırımcılara verilmiş. E, yüzde ikilik şirket çalışanlarına verilmiş. yüzde yirmi beşte yurt içi kurumsal yatırımcılara, yüzde yirmide yurt dışı kurumsal yatırımcılara dağıtılmış. Burada yurt içi bireysel yatırımcılara dağıtılacak kısım yüz seksen sekiz milyon dokuz yüz kırk beş bin. Yani oransal olduğunu da düşünürseniz son, son dönemdeki biliyorsunuz hikayeyi, yani katılış oranlarını. E, hadi burada BIST otuz teminatı da var. Evet, piyasayı da çok fazla bozmayız ama, e, yine de çok az bir rakam vereceğini değerlendiriyoruz. Geçen çok çok iyi bir tahminde, e, bulunmuştuk. Acaba BIST otuz teminatı olmayınca, e, katılım olmaz mı? E, az kişi mi başvurur? yüzde ona gelir mi dedik. Ne yüzde onu? Yani yüzde birler seviyesinde, e, çok a-, az, e, rakamlar düştü yatırımcılara. Burada da arkadaşlar rakam çok çok daha az olduğu için, çok daha fazla talep geleceği için, e, burada, e, çok düşük rakamlar elde edebilirsiniz. Sadece şunu söyleyebilirim. E, işlem, işleme başladıktan sonra bir noktada durduğu yerde sanki bu şirket değerlendirilebilir gibi de geliyor. Taahhütler kısmına bakalım. Burada da ihraççı tarafından bir yıl süreyle nakit artırım yoluyla bedelli sermaye artırımı yapılmayacağı beyan edilmiş. on sekiz ay süreyle bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacakmış. Burada güzel bir madde var. beş yıl süreyle, yani iki bin yirmi üçten iki bin yirmi yediye kadar dağıtılabilir dönem karının asgari yüzde otuzun nakit kar payı şeklinde dağıtılmasına dair temettü, e, taahhütlerde bulunmuştur. Yani burada beş yıl süreyle böyle bir, e, garanti veriyor, e, şirket nakit kar payı ile ilgili. on sekiz ay süreyle satışa veya halka arza konu etmeyeceklermiş ortaklar. Yine bir yıl süreyle sahibi oldukları şirket paylarını halka arz fiyatının altında bir fiyattan Borsa İstanbul'da satmayacaklarını beyan etmişler. İskonto oranına bakalım. İskonto oranında değerlemeler arkadaşlar indirgenmiş nakit akımları analizine göre yüzde elli, benzer şirket çarpanlarına göre yüzde elli belirlenmiş. Bu benzer şirket çarpanları nedir diye şöyle baktığım zaman hiç alakası olmayan şirketleri gördüm. Yani vinç sanayisiyle, e, Görseniz listeyi, yani buraya koymadım ama liste çok uzun. Hiç de alakası yok. Bu o yüzden burada arkadaşlar iskonto oranını biraz düşürmüş. E, normalde e, sadece indirgenmiş nakit akımlarına göre baktığım zaman buradaki iskonto oranı yüzde otuzlara geliyor. Ben bu şuradaki kısmı çok e, uygun görmedim. Çünkü gerçekten hiç alakasız şirketler var. Yani şu an e, hatırlamıyorum. Baştan sona baktım. Yani hiç alakası yok. Ben burada sadece en fazla yakın zamanda halka arz olmuş H T K M'yi falan görmek isterdim ki o listede o da yoktu. Yeni halka arz olduğu için. Ee, burada indirgenmiş nakit akımlarına göre aslında yüzde otuzluk bir iskonto oranı görünüyor. Bu da bence yeterli. Yani şirketin şöyle söyleyeyim, Türkiye'de eşi benzeri yok. Hani halka arza, borsaya kote olmuş. Ee, ekstra e, bu konuyla ilgili yurt dışı yatırımlarını görüyorsunuz. Açacağı fabrikaları görüyorsunuz. E, büyüme hızını görüyorsunuz. E, Türkiye'deki sanayileşmeyi de yani vinç yatırımları limanlarda vesairede her noktada, yani sadece vinç olarak da düşünmeyin. Bu do-, dozerlerin, e, kepçelerin, e, mekanik kısımlarını, yani o kepçe kısımlarını falan da inş-, yapıyorlar. E, bu noktada satış rakamları gayet iyi. Herhangi bir sorun da yok. Büyümeye de devam ediyorlar. Hani o noktada ben geleceğini çok iyi görüyorum şirketin. Eşi de benzeri de yok. E, o anlamda hani ikinci bir karşılaştıracağımız bir şirkette yok. Ben e, güzel buluyorum. Hatta bu tarz böyle özel şirketlerin halka arza konu edilmesine de aslında çok mutlu oluyorum. Yani böyle bildiğimiz yine gayrimenkul otuz sekiz tane otuz dokuz tane gayrimenkul şirketi var. kırkıncı geliyor, kırk birinci, kırk ikinci geliyor. Ama bu tarz şirketlerin bakın daha şu an ilki geliyor. E, o anlamda ben değerli buluyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda inşallah e, bizi de yanıltmaz bu şekilde. Yatırımlar oldukça muhtemelen üzerine koyarak gideceklerdir diye düşünüyorum. E, ben katılacağım e, bir miktar ama dediğim gibi sonradan eklemeyi de değerlendiriyorum şu anda. E, diğer bazı şirketlere yaptığımız gibi e, ilk düşüş anında, geri çekilme anında bir miktar da eklenebilir gibi geliyor. E, biraz daha incelemek lazım. Bilançosunu, son bilançolarını görmemiz lazım. E, Şubat, Mart geliyor. Zaten Mart'ta gelse bilançosu orada aslında her şeyi görürüz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederiz. YouTube'da e, abone olmayan varsa arkadaşlar abone olurlarsa seviniriz. Instagram, Twitter ve Telegram'da halihazırda aktif olarak sayfalarımız mevcut. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Tekrardan teşekkürler. Görüşmek üzere.